Selamlar hepinize. Kremalı makarna yapıyorum bugün. Şöyle en basitinden, çok da lezzetli oluyor. Şimdi ben buraya 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. 2 adet kapya biber, 2 adet yeşil biber, 2 tane de yani 2 diş sarımsak ekledim. Şöyle biraz karamelize olsunlar, kavrulsunlar. Ondan sonra mantarlarını ekleyeceğim. Biraz kavruldular. Şimdi doğramış olduğum mantarlarımı ekliyorum. Bu şekilde de biraz kavrulsun. Tuzunu ve karabiberini ekleyeceğim. En son kremasını ekleyip makarnamla karıştıracağım. Evet, mantarlarımız bayağı bir kavrulmuşlar. Şimdi artık tuzunu, karabiberini ekleyelim. Çok az pul biber ekledim. Badeyi sade yaptım. O sade seviyor. Şimdi şöyle, şunu unuttum söylemeyi. Bezelye haşlattım biraz. Onu ekleyeceğim. Şimdi gelelim en son etaba. Şöyle paket kremam var. Onu ekleyeceğim. Şimdi yarım paket makarnaya bir paket krema ekliyorum ben. Şimdi buna 2 paket ekleyeceğim. Biraz bol olsun istiyorum. Çünkü bu bir paket makarnayı yapıyorum şu anda. İkinci paketi de ekleyelim. Ya tabii ki bir paket de olur ama şimdi ben bir paket makarnayı yapıyorum. Daha güzel olacak. Daha önce yarım paket makarnayı bir paket kremayla yapmıştım. Sanki az geldi gibi geldi gözüme. Az geldi gibi oldu. Söyleyemedim. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi artık ocağımı kapatacağım. Evet, şimdi makarnamla buluşturuyorum. Güzelce karıştıracağım. O kadar lezzetli oluyor ki. Makarnamız hazır. Hepinize mutlu, huzurlu bir akşam diliyorum. Görüşürüz.